Merhaba arkadaşlar. Bugün size araç içerisinden sesleniyorum. E, dersim bitti. İstanbul'da sağanak bir yağış var. Kısmet bugün bir Mayıs İşçi Bayramı adına bayram dedikleri bir gün. Bizler de çalışıyoruz. Ben çalışmaktan gayet mutlu ve memnunum. E, ama e, bir kısım şu an evinde tatil yaparken diğer kısım maalesef çalışmak zorunda. E, onlara da selamlar, sevgiler, işlerinde kolaylıklar dilerim. Bugün sizlere bu videoyu çekmemin iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi doğru bilinen yanlışlarla alakalı e, devam eden, süre gelen bazı yanlışları sanki gerçekmiş gibi anlatan bazı arkadaşlarımız var. Hatta bazı hocalar var diyeyim. Şöyle ki e, bir video paylaştım. Bir öğrencim kırmızı ışıkta duruyor. E, onun iç sesini diye böyle e, enstantane yaparak bir video paylaştım. Altına en az, abartısı söylüyorum, yirmi kişi hocam bu arkadaşın kalması lazım ya da birileri kalması lazım. Daha ileri gitti. Birisi kendisinin sınav komisyon başkanı olduğunu söyledi. Ve ben bu şekilde bir öğrenciyi bırakıyorum. Yıllardan beridir de bıraktım. Hala da bırakmaya devam ediyorum diye daha ileri gitti. Hatta bana sen il ve ilçeni söyle de senin hakkında soruşturma açtırayım demeye bile getirdi. Ee, şimdi bazı arkadaşlarımıza da kurstaki hocaları e, trafikte veya herhangi bir yerde sadece bir ayağınız aşağıda bekleyin dururken diyor. Arkadaşlar iç parkurda belli noktalarda iki bin yirmi beş sınav yönetmeliğinde, M T S K sınav yönetmeliğinde iki yerde durmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi hızlandıktan sonra durup etrafı kontrol edip hareket etme noktası. Diğeri de en son sınav biterken ani fren noktası. Bu iki noktada önce sol ayağınızı sonra sağ ayağınızı yere koyup e, devam edilecekse devam edilecek, durulacaksa da iç parkur bitip dış parkura çıkmanız gerekiyor. Şimdi trafiğe çıktıktan sonra siz ister sağ ayağınızı koymuşsunuz, ister sol ayağınızı koymuşsunuz. Sınav yönetmeliğinde böyle bir kural yok. Lakin bir de işinin doğ-, işin doğrusu var. O da şu. Şimdi sizin duruncaya kadar ayağınız sağ frende, yani arka fren bize lazım. Dolayısıyla ben eğer sağ ayağımı önce yere koyarsam sol ayağım zaten viteste ve viteste işim yok, zaten duracağım. Bu nedenle burada bir sıralama hatası yapmış oluyorum. Bu nedenle arka freni sağ ayağımızla kullanacağımızdan dolayı önce yere sol ayağımız, akabinde ön fren desteğini alıp motoru sabitledikten sonra da sağ ayağımızı yere koymamız güvenlik açısından bizim için çok daha iyidir.
Tekrar ediyorum. Bu bir dönem ön freni iki parmak, dört parmak, beş parmak, bir parmak, hocalar da kendi arasında e, çatışma e, oldu. İşte kimisi iki parmak kötü, bir parmak iyi, bir parmak kötü, dört parmak iyi gibi. Arkadaşlar bunun bir kırmızı kitabı yok, bunun bir kanun kitabı yok. Herkes kendi stiline, kendi tarzına göre duruşunu da frenini de kullanabilir. Lakin burada güvenlik bizim için esastır. Dolayısıyla ben kendi öğrencilerime şunu tembihliyorum. Trafikte beklerken mutlaka ister otomatik vitesli scooter motor kullansın, isterse vitesli, manuel vitesli motor kullansın. Mutlaka mutlaka iki ayağınız yerde, eliniz ön frende ve mutlaka aracın sağında ya da solunda, arkanızdan bir araç geldiği zaman size dokunsa, çarpsa bir zarar olmayacak pozisyonda olmanız, gidonu da sola ya da sağa çevirmiş pozisyonda olmanız, doğru tutmamanızı e, tembihliyorum. Bunun geçmişten gelen benim hem hayati tecrübem hem de eğitim tecrübem bana bunu söylettiriyor öğrencilerime. Ben de bunu söylüyorum. Ama bazı arkadaşlarımız yok efendim tek ayağını koyarsanız kalırsınız. İki ayağını koymayacaksın. Sol ayağın yerde olacak sadece. Sağ ayağı koymayacaksın diyor. Hayır arkadaşım, böyle bir kural, böyle bir yönetmelik yok. İnsanlara yanlış bilgi vermeyin. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Eğer sorunuz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.